Nedir parti? Bir telefon mu arka odalarda çalan? Kimdir parti? Düşüncesi gizli, kararları bilinmez mi? Parti biziz. Sen, ben, hepimiz. Parti senin içinde. Kardeş, parti kafandaki düşünce. Sen nerede oturursan orası onun evi. Odur gösteren bize gideceğimiz yolu. İzleriz onu biz de senin gibi. Bulamazsın doğru yolu, bizsiz yürüme. Yolların en çıkılmazıdır bizsiz gidilen yol. Bizden kopma sakın kardeş. Belki biz yanılırız, belki sensin haklı. Öyleyse kopma bizden. Kafandan şunu çıkarma kardeş. Dolambaçlı yoldan daha iyidir kestirme yol. Bilirsen eğer sen bu yolu, bilir de göstermezsen bize, neye yarar bilgin senin? Bilge kişi ol istersen ama yan yana ol bizimle, paylaş bizimle bilgini. Kopma bizden kardeş, uzaklaşma bizden. Ve gençler, geleceği bugünden isteyen genç kuşaklar daha yoğun bir ideolojik saldırıyla karşı karşıya. Kapitalist sistemin boş hayallerden başka gençlere verebileceği hiçbir şey yoktur. Parti, gençlerin dünyanın değişebileceğine dair umutlarını örgütleme, onları bağımsız ve demokratik bir ülke için mücadeleye seferber etme göreviyle karşı karşıyadır. Emek gençleri bugün dünden daha umutla, daha özgüvenle gelecekleri için mücadele veriyorlar. Parti her genci ciddiye alır ve geleceğin onlarda olduğunu bilir. Sayıları milyonları bulan işsiz gençler, ağır çalışma koşulları altında inleyen genç işçiler ve gerici eğitimin kıskacındaki öğrenciler mücadelenin en dinamik unsurlarıdır. Türkiye halklarının mücadele geleneği ve elbette Emek Partisi'nin kendinden öncekilerden devraldığı büyük miras bize güç veriyor. Parti, Mustafa Suphiler'den Denizlere, Erdallardan İmranlara, Şeref Aydınlardan Mehmet Kılıç Aslanlara yitirdiklerimizi işçi davasının onurlu kavgasında yaşatarak ilerliyor. Sınıfsız, sınırsız, sömürüsüz bir dünya için hep birlikte yürüyoruz. Bertolt Brecht'in dediği gibi, parti biziz, sen, ben, hepimiz. Parti senin içinde kardeş, parti kafandaki düşünce.
Güneşi göklerine sen feda eder misin? Zinciri kör bıçağı boynuna yeter misin? Zindana sen ayrılığa yüreğini verir misin? Zindana sen ayrılığa yüreğini verir misin? Dik başını dik göğe, omzunu koy omzuma, kurtuluşun türküsünü söyle söyle. Dik başını dik göğe, omzunu koy omzuma, kurtuluşun türküsünü söyle söyle.